Herkese selam. Yatırım yapmak için zengin mi olmak gerekir? Çoğu kişinin yatırım ve birikim yapmamak, parayı har vurup harman savurmak için ortaya attığı bir bahanedir bu. Yatırım yapmak isterdim ama ya param yok ki. Zaten o yüzden yatırım yapman gerekiyor. Paran olmadığı için, zengin olmadığın için yatırım yapmaya mecbursun. Zenginsen buna ihtiyacın yok ki. <laughs> Abi maaşım yetersiz, borcum var, ben artık düzelmem, ben öldüm, bittim. Bu yalanı kendine söylediğin zaman ömür boyu fakir kalmaya mahkum olursun. Şimdi şöyle bir düşünelim. Hava, e, havadan cebine bir milyon lira para geldi bir yerden. Böyle miras bir şey oldu. Ne yaparsın o parayla? Ya araba mı alırsın? Tatile mi gidersin? Başka şeyler mi yaparsın? Belki de yatırım yapmamanın sebebi maddi durumunun kötü olması değil, neye yatırım yapacağını bilmemenden kaynaklanıyor. Başka bir örnek vereyim. Bankada, mevduatta on milyon lira param var. Belki seni zengin sınıfına dahil edebiliriz fakat sen bir yatırım yatırımcı olmamışsın ve o parayı kaybetme riskiyle karşı karşıya bulunuyorsun. Belki de iki üç sene sonra elinde avucunda hiçbir şey kalmayacak. Zenginsin ama yatırımcı değilsin ve aynı zamanda sahip olduğun zenginliği de kaybetme tehlikesiyle karşı karşıyasın. Ya da şöyle bir kıyaslama yapalım. Senin aylık kazancın elli bin lira. Bir arkadaşın var. O ayda yüz bin lira kazanıyor. Onun da bir arkadaşı var. O da ayda iki yüz bin lira kazanıyor. Şimdi sen hemen maaşa göre etiketi yapıştırıyorsun. Ben adama diyorum ki bak böyle böyle yap. Ee, o da diyor ki arkadaşımla aynı iş yerinde çalışıyoruz. O benim yöneticim. Ayda yüz bin lira kazanıyor. Ben onun kadar kazanırsam yaparım. Ama bu parayla zor be. E, arkadaşına gidiyorsun. Abi aldığım aylık ucu ucuna yetiyor. Sen yatırımdan bahsediyorsun diye bana cevap veriyor. Ben hani benzer olayları yaşadığım için anlatıyorum. Bakın iş yerinde benim iki katı maaş alan arkadaşım benden borç istiyordu. Yani zenginliği maaşa göre kıyaslamak da bir yanılgıdır. İşini kaybedebilirsin, olmaz deme, her şey olabilir. Devlet memuru olsan bile işini kaybetme riskin var. Ve sadece maaşa güvenerek yaşamak zaten risklerin en büyüğü. Hani risk risk diyoruz ya, en büyük risk maaşa bağımlı olarak yaşamak. Yani kısacası genelde duyduğum laf şu oluyor. Elimde ne var ki ben ne yapayım? Oysa zenginlik bir sebep değil bir sonuçtur. Dünün zenginleri yatırım yaptıkları için bugün zengin oldular.
Biraz daha fazla kazanayım, e sonra yatırım yaparım dersen emekliliğe kadar hiçbir şey kazanamazsın ve hayatının sonuna kadar zengin olamazsın. Maaşın ne kadar artarsa artsın hiçbir şey değişmeyecek. Ömrün genelde çalışıp harcamakla geçecek. Bir de bakmışsın ki yolun sonuna gelmişsin. Fakir olmanın sebebi düşük maaş değil. Ya önce bu fikri bir kabul etmemen gerekiyor. Bu fikre karşı çıkacaksın. Bu fikre isyan bayrağını açacaksın. Yatırım yapmak için çok fazla para gerekmiyor. Yatırımcı olmak için çok para değil, süreklilik ve disiplin gerekiyor. Şu an kazandığın para yetmiyor. Niye yetmiyor biliyor musun? Çünkü on sene önce yatırıma başlamadın. on sene önce yatırıma başlamış olsaydın bugün bu durumda olmayacaktın. Ve bugün senden bir karar almanı istiyorum. Ben bugün birikime başlıyorum. Gerekiyorsa bir lirayla, beş lirayla, on lirayla başlıyorum şeklinde kendine söz ver. İstiyorsan bugün başlıyorum minimalist yazar diye yoruma da yazabilirsin. Ee, ve hemen kendine bir gelir gider tablosu oluştur. Ne kadar borcun var onları yaz. Aylık iki bin lira, üç lira da mı ayıramıyorsun? Yani bu parayı nelere vermedin ki? Ayda iki bin lira. Yani her gün işe giderken bir poğaça alsan, bir poğaça ne kadar? yirmi, yirmi lira. Hatta bir poğaça da yetmiyor. Bazıları iki poğaça bir ayran alıyor. Yani iki poğaça bir ayran alsan zaten işte ayda iki bin lira. Bak, bileşik getiri etkisiyle hem yatırım yapıp hem borçlarını da eritebilirsin. Borcum var abi, yatırım yapamıyorum. Bu lafı da duymak <laughs> istemiyorum. Şöyle anlatayım. yüz bin lira birikim yaptın. Tamam mı? Ve bileşik etkinin gücü çalışıyor. Bununla sen ayda yüzde beş getiri sağlıyorsun yüz bin lirayla. Kredi veya kredi kartı borcu ne kadar? Bunun ödenmesi cezası yüzde dört buçuk. Bak, bileşik etkinin gücü senin borcunun üzerine çıktığı zaman artık sen yatırımla borçlarını ödeyebilecek bir seviyeye geliyorsun. Tabii ki bu hemen olmaz. Hani bunu anında dün başladım bugün böyle bir şey yok. Biraz bu bileşik etkinin gücünü görmen e, zaman alacaktır. Yani borcum var yatırım yapamıyorum e, bahanesine de sığınmanı istemiyorum. Tazı gibi koşmana gerek yok. Kaplumbağa adımıyla gitsen yine başaracaksın. Ve bak bugün başlarsan üç sene sonra gelip bana teşekkür edeceksin. O halde ne yapıyoruz? Giderleri kısıyoruz. Borçların hepsini mümkünse tek çatı altında topluyoruz. Yani tek bir borcunuz olsun. Tek bir bankaya. Bu şekilde bir toplama yapın. Bu da hemen olmaz. Zamanla bunu toparlamayı yaparsınız. Belki şu an bütçen çok iyi değil, elin çok rahat değil ama üç sene sonra inan her şey çok farklı olacak.
Yatırımın temeli doğru ve sana uygun bir portföy oluşturmanla başlıyor. Ben abi tüm parayı borsaya yatırdım. Bu bir sistem midir sence? Bir sistemdir ama bu sana uyar mı? Borsa diyelim ki yüzde yirmi düştü. E o zaman panik olacak mısın? Ya da tüm parayı mevduata yatırmak. Bu da doğru değil. Şu an e, Türkiye piyasası için bunu söylüyorum. Aylık yüzde beş ve üzeri kazanıyorsanız yatırımlarınızdan, yani şu anki duruma göre evet siz başarılı bir yatırımcısınız. Ama aylık kazanç yüzde üç ise, aylık kazanç o yatırımdan yüzde dördü geçemiyorsa bu bir başarı değil, bu bir hezimettir. Yani hangi yatırımdan ne kadar kazanıyorsun? Bak, emlak videomda geçen sene ev alanların ne kadar büyük zarar ettiğini anlatmıştım değil mi? Ben de bir konut yatırımcısıyım. Konut yatırımından son iki senedir zarardayım. Zarardayım yani, bunu kabul ediyorum. Evet, ev aldım, zarar ettim. Ama altından kazandım, bitcoin'den kazandım. Bazen şunu duyuyorum. Abi devalüasyon olacak dediler bazı YouTuber'lar. üç senedir deve deve diyorlar. Ben de tüm paramla dolar aldım. üç senedir bekliyorum. Ya sen bu akıl mantık işi mi? Şu an devalüe olsa ve yüzde yüz artsa dolar, sen yine zarardasın. Bunun farkında mısın? Yani böyle kalem kalem her şeyi ince ince hesaplamanız gerekiyor. Ben niye burada rakamlar paylaşıyorum? Çünkü rakamlar yalan söylemez. Hani hadi bana inanmıyorsun ama bak rakamların söylediği ortada. Ve burası bir oyun parkı değil. Abi ben çok hızlı zengin olmak istiyorum. Bir hisse söylediler. Acayip uçacakmış. Bir ayda yüzde yüz kazanç vaat ediyorlar. Yapay zekaya sordum abi, işte şeyler çıkmış, robotlar çıkmış. Böyle bazı yatırım şeylerinin yapay zekası varmış. Onlar senin yerine hisse seçiyormuş. Acaba bu robotu yapanlar niye bunu yaptı? Ben olsam böyle bir şeyi açıklamam, söylemem yani. Düşün. Şöyle düşün. Hani bu robotlar falan var ya işte, isim vermeyin. Güya işte yapay zeka sana söylüyormuş. Üyelik ücreti alıyorlar senden. At yarışı koşusu var. Ve sen hangi atın birinci geleceğini biliyorsun. Bunu paylaşır mısın herkesle? Ya bu size mantıklı geliyor mu? yüzde yüz artabilir. Böyle bir ihtimali var ama yüzde yüz düşebilir de. Ve bu bir yatırım değil. Bir sistemde değil, bir stratejide değil. Burada yapılan bir sanat da değil yani. Çok ciddi bir iş. Ne diyorum mesela? Altın ve gümüş çok yükseldi. Daha da ileri gider mi? Gidebilir ama bilemiyoruz. Tahmin edemiyoruz. Geleceği bilemeyiz. Bunu unutmayın. Tahmin ederiz. Tutar ya da tutmaz ama bilemeyiz. Bak şimdi Gazze'de ateşkes ilan edildi. Peki yarın ne olacak? Ben söyleyeyim mi? Ben hiç hiç güvenmiyorum yani. Ve kısa zaman içerisinde yine bu ateşkesin maalesef diyeyim bozulacağını düşünüyorum. Ee, O yüzden e, dikkat etmeniz gerekiyor. Her yatırımı tek tek ilmek ilmek dokumanız lazım, incelemeniz lazım. Her zaman dediğim gibi biz e, dişimizden tırnağımızdan artırarak bu yatırımları yapıyoruz ve gazoz kapağı değil para veriyoruz. O yüzden e, kendi aklınızla hareket edin. En güzel akıl bak kendi aklınızdır. Bana da çok söyledik. Ben söylüyorum ama burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil. Yani ben kendime göre konuşuyorum. Ben, benim söylediklerim size uymayabilir. Kendi aklınızla hareket edin. E, kendi bütçenizle, kendi planınızla. Çünkü herkesin elindeki para da farklı. Ya bendeki parayla sendeki para aynı değil ki. Biz aynı yatırım yaparsak, dün anlattım o hani <laughs> kumarla ilgili bir videom vardı dün. Onu izleyin diyorum. Ee, bendeki sana uymaz yani. Benim için çok para, senin için az paradır belki. Bileme, bilemezsin ki. Herkesin bütçesi farklı. O yüzden dikkat edin. Anlatacaklarım bunlardı. Umarım video faydalı olmuştur. Ee, teşekkür ediyorum destekleriniz için. Ee, kanalımız çok güzel ilerliyor. Ee, benim gibi minimalizm felsefesine inanan yeni minimalist aboneleri görmek beni çok sevindiriyor. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.